Bilgin Olsun kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece, yeni yayınladığımız bilgileri kaçırmamış olursunuz. İyi seyirler. Instagram takipçi artırma nasıl yapılır? Instagram'da takipçi kazanmak için yapmanız gereken birkaç önemli husus var. Bunların bazıları işletme kullanıcıları, bazıları da kişisel hesaplar üzerinde etkili olabilecek konular. Instagram'da takipçi kazanmak için yapılabilecek en kolay ve zahmetsiz yöntemler herkesin ilgisini çeker. Arama motorlarında Instagram için yapılan en fazla aramanın, takipçi kazanmak üzerine olduğunu biliyoruz. Bu sonuçlara göre, Instagram'da öne çıkmak, oldukça önem kazanmış durumda. Instagram, dünya çapında popülerlik kazanmış bir sosyal medya uygulaması. Uygulama, aylık sekiz yüz milyon kullanım ile, diğer pek çok sosyal medya uygulamasını geride bırakmış durumda. Instagram'ın bu popülerliği kazanmasında en büyük rol şüphesiz, fotoğraf ve video paylaşım özelliği. Bu özellikleri, beğendiğiniz kullanıcıları takip edebilme ve paylaştıkları gönderileri beğenme özellikleri takip ediyor. Profil fotoğrafı. Takipçiler, bir Instagram hesabını takip etmeden önce, ilk olarak profil fotoğrafına odaklanırlar. Etkili ve sayfanın ne olduğuna dair bilgi veren bir fotoğraf, sizin için faydalı olacaktır. Bunu belli kategoriler altında alabiliriz. Diyelim, kendinize ait bir e-ticaret siteniz ve markanız var. Bu durumda, profil fotoğrafı olarak, markanıza ait logoyu koymanız, daha sağlıklı olacaktır. Böylece insanlar gördükçe, logonuzun ve markanızın tanınmışlığı da, artmış olacaktır. Diyelim, yeteneklerinizi sergilediğiniz bir hesabınız var, ya da ünlüsünüz. Bakıldığında dikkat çekip, profilde gezinmelerini sağlayacak bir fotoğraf koymanız gerekir. Kısaca, hangi alanda hesabınız varsa, o alana en uygun ve dikkat çekici fotoğrafı seçmeniz gerekmektedir. Hashtag kullanımı. Hashtagler, sosyal medya pazarlaması için büyük bir öneme sahip. Sosyal medyanın ayrılmaz bir parçası olan bu kelimeler, kullanıcıların spesifik bir konuyu ya da içeriği araştırabilmesine ve fikirlerini paylaşabilmesine yardımcı oluyor.
Instagram'da popüler hashtagleri kullanarak, takipçileriniz dışındaki insanları bulabilir ya da onların sizi bulmasını sağlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta ise, kullanacağınız popüler hashtaglerin, pazarlama stratejinizle ve hedef kitlenizle ilişkili olmasıdır. Ayrıca, çok popüler hashtagler kullandığınızda, paylaştığınız fotoğrafların, çok sayıda paylaşım arasında kaybolma ihtimalini, göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Unutmamanız gereken bir nokta var. Hashtag kullanımında beş tanenin üzerine çıkmayın. Instagram bunu uygun bulmamaktadır. beşin üzerine çıkarsanız hesabınız zarar görebilir. Hashtag seçimlerinde, Instagram arama bölümüne size uygun alanı yazın. En çok paylaşım yapılan beş hashtag'i seçin. Bu şekilde yaptığınızda, aramalarda daha çok görüntülenirsiniz. Paylaşılan içerikler. İnsanlar profilinize tıkladıklarında, içeriğin de doyurucu olmasını isterler. Kalitesiz bir içeriğe sahip sayfayı, hiç kimse takip etmek istemez. İçeriğiniz kaliteli diyelim. Bunu paylaşırken kullandığınız efektler de oldukça önemlidir. Fotoğrafın çözünürlüğünün yüksek olması, kaliteli olması takip etme isteğini de arttıracaktır. Bu nedenle eğer imkanınız varsa, yüksek çözünürlüğe sahip fotoğraflar paylaşmaya özen gösterin. Bu insanlarda profesyonellik algısı oluşturacaktır. Aynı şekilde kullanılan efektler oldukça önemli. Her paylaşımda farklı efekt yapmak doğru değildir. Arka planın aynı olması, daha uzmanlaşmış bir görüntü ortaya çıkarır. Paylaşımlarda aynı efekti ve benzer arka planları kullanmaya özen gösterin. Düzenli ve bütünlük içeren paylaşımlar. Eğer Instagram'da takipçi arttırma amacındaysanız, hedefinize giden en doğru yol, istikrardan geçecektir. Belirli aralıklarla ve uygun zamanlarda gönderi paylaşımı yaptığınızda, sayfanız güncelliğini koruyacaktır. Böylece, hem takipçi sayınızda artış sağlayacak, hem de hedef kitlenin sayfanızı takip etmeyi bırakmasını engellemiş olacaksınız. Örneğin, bir gün elbise, bir gün doğa resmi paylaştığınızda, var olan takipçilerinizde, yüksek oranda azalma görmeniz muhtemel. Markanızı ya da kişisel hesabınızı, ne amaçla kullanıyorsanız, paylaşımlarınızı da, o doğrultuda yapmanız gerekiyor. Hashtag kullanımında belirttiğimiz gibi, paylaşımlarınızda, alakasız hashtag kullanmaya devam ettiğiniz takdirde de, yine aynı sorunla karşılaşabilirsiniz. Paylaşım saatlerinin uygunluğu.
Paylaşım saatleri önemlidir. Paylaştığınız saatlerde, paylaşımlarınız az beğeni alıyorsa, demek ki saat sorunu vardır. Bir süre boyunca, bu konuda deneme yanılma yöntemi kullanarak, uygun saati bulun. Uygun saati bulduktan sonra, düzenli olarak bu saatte paylaşım yapın. Böylece etkileşim artacaktır. Uygun saate yapılan paylaşım, hashtag aramalarında da size olumlu geri dönüş sağlar. Bu şekilde, takipçi sayınız artmaya başlar. Instagram hesabınızı, Facebook ile bağlayın. Instagram ve Facebook hesabınızı bağladığınız takdirde, her iki hesabınızın tanıtımını, birlikte yapabilirsiniz. Instagram fotoğraflarınızı aynı zamanda, Facebook fanlarınız ile paylaşabilirsiniz. Instagram, Facebook'la birlikte, Twitter ve Tumblr gibi diğer sosyal ağlarla da, uyumlu bir platformdur. Fotoğraf ve videolarınızı, diğer sosyal ağlardaki takipçilerinizle paylaşmak için kullanabilirsiniz. Takibe takip, beğeniye beğeni. Diğer Instagram kullanıcılarıyla iletişim halinde olun, uygulamayı daha aktif bir şekilde kullanarak, görünürlüğünüzü arttırın. Daha çok paylaşımda bulunup, başkalarının paylaşımlarına yorumlar yapacak olursanız, görünürlüğünüz mutlaka artacak ve daha çok kişi sizi takip etmek isteyecektir. Yarışma ve sürpriz hediyeler. Yarışma ve sürpriz hediyeler düzenlemek, hem takipçilerinizin kalıcılığını arttırır, hem de yeni takipçiler kazanmanıza ortam hazırlar. Bu nedenle Instagram hesabınızdan, ara ara çekilişler düzenleyin. Ve bu çekilişlerin sonucunda, ne vaat ettiyseniz, mutlaka verin. Yoksa, olan takipçinizi de kaybedersiniz. Bu çekilişler, ara ara yapılırsa, insanları pekiştirir. Sürekli çekiliş var mı diye, sayfanızı ziyaret ederler. Çekiliş sonrasında, canlı yayında, kazananları açıklayın. O kişilere, hediyelerini gönderin. Dediğinizi yapmamanız durumunda, ciddi bir güven kaybı yaşanır. İnsanlar sizi takip etmeyi bırakır. Hangi alanda hizmet veren bir sayfanız varsa, o alandaki hediyelerin çekilişini yapın. Bu çekilişlerin en önemli avantajı, insanların sizin sayfanızdan haberdar olmalarıdır. Yorumlara etiketlenen arkadaşlar ya da hikayelerde görenler, Instagram takipçisi olarak karşımıza çıkar. İsteyen kişiler takip ettiği için, sürekli profilinizi ziyaret edip, etkileşimde bulunurlar. Bu nedenle, bu tür hediyelerle takipçilerinizi şımartmanız, her zaman fayda sağlar. Farklı sayfalarla yapılan etkileşim.
Takipçilerle etkileşim halinde olduğunuz kadar, alanınıza uygun, farklı sayfalarla da, etkileşim halinde olmanız gerekir. Alanınıza uygun, otoriter siteleri bulun. Onların yaptığı paylaşımları takip edin. Altına dikkat çekici, kaliteli ve profesyonel yorumlar yapın. Bu sayfayı takip eden kişilerin dikkatini çekmesi durumunda, sitenizi incelemek isteyeceklerdir. Bu da size, doğal takipçi kazandırmak anlamına gelir. Bu sayfalarla etkileşim halinde olarak, onlardan karşılıklı olarak profil paylaşmayı teklif edebilirsiniz. Böylece karşılıklı olarak farklı takipçiler, sizleri takibe alır. Bu maddenin gerçekleşmesi için, zaman ve yoğun çaba gerekmektedir. Hikaye özelliği. Hikayelerde, günlük paylaşımlar yaparak, takipçilerinize kendinizi hatırlatabilir ve diğer kullanıcıların da, sizin sayfanıza ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bütün bunların yanı sıra, günlük ya da kısa aralıklarla yapacağınız paylaşımlar, sayfanızın güncelliğini korumanıza da, büyük oranda yardımcı olacaktır. Instagram reklam verme. Instagram hesabınıza girdiğinizde, ana ekranda reklamları görmüşsünüzdür. İlginizi çekenleri açıp, profilde gezinirsiniz. Eğer sayfanızı duyurmak ve büyütmek istiyorsanız, Instagram reklam verme, oldukça etkilidir. Takipçi sayılarınızda ciddi anlamda bir artış olacaktır. Bu reklam verme durumunda, belli bir para karşılığında paket seçersiniz. Her pakette, farklı takip sayısı ve görüntüleme sayısı vardır. Bunlar arasından size en yakını seçip, satın alabilirsiniz. Risksiz olması nedeniyle, bütçeniz varsa, tercih edilebilecek yöntemler arasında yer alır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip, kanala abone olup, destek olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak, yeni yayınladığımız bilgilerden faydalanabilirsiniz. Görüşlerinizi belirtmek için, yorumda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.